Hikmet Pırıltıları, Şuunu İlahiye ve insaniye. Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarının tecellisiyle mahlukatta tezahür eden sıfat ve şenlerin Allahu Teala'nın sıfat ve şuunatıyla müşabeheti yoktur. Mesela bir talebe hocasından ilim öğrenmekte ve böylece kendisi de bir miktar ilim sahibi olmaktadır. Fakat talebedeki bu ilim hocanın ilmi değil, belki o ilmin bir tezahürüdür. Bu meseleyi şöyle bir misalle biraz daha vuzuha kavuşturalım. Elektriğin düğmesine dokunduğumuz zaman ampul yanmakta ve odamız ışıkla dolmaktadır. Lambada tecelli eden bu ışık cereyanın bir tezahürüdür. Fakat ne ışık, ne ampul ve ne de kablodaki teller cereyan değildirler. Cereyan bunların hiçbirine benzemek, benzememektedir. Alim bir zatın bir vecize yazdığını farz ediniz. Bu vecizede o zatın ilmi görünür. Fakat ne o yazı ve ne de yazının ihtiva ettiği mana o alim zatın ilminin kendisi değildir. Sadece ilim o yazıda tezahür etmiştir. Kalemin ucunda da yazının kendisinde de ilim bulunmamaktadır. Bir eserde tecelli eden güzellik ustadan gelmektedir. Lakin o güzellikle ustanın ilminin, sanatının ve zatının güzellikleri arasında hiçbir benzerlik bulunmamaktadır. Şuunu ilahiye ve insaniye.